Sabahtan beri canım çıktı. Daha kahvaltı bile yapmadım. Ağzıma lokma vurmadım. Cino yiyorum. Ne işler becermişim. Gittim kan verdim. Ultrason için yarın gün verdiler. Ultrason için yarın gideceğim. Sonra motorumun sigortası bitmişti. Motorum cezalıydı. Gittim onu aldım. O gün ben onu yatırmayı unutmuşum. Motorun üstünde beni geldi, motorumu aldı, bağladılar. Gittim onun cezasını ödedim. Sonra motor aldım, şimdi bakıma getirdim. Motorun bakımı yapılıyor. Gittim. Nikah videosunun fotoğrafını bir türlü alamamıştım nikah dairesinden. Gittim onu aldım. Şimdi de eve gideceğim. Yıkanacak bazı şeyler var. Onları halledeceğim. Gamze evde ütü yapıyor sabahtan beri. O da onlarla ilgileniyor. Hakkımızda hayırlısı be gülüm. Dünya işi bitmiyor. Ben o karpuzu o kadar güzel yıkadım. O kadar güzel duruladım, kuruladım, kestim. Karpuzun içi ekşimiş. Sonra onu ben aldım. Normalde ki asla uğraşmam ama dedim ki yani bu kadar emek verdim, inat ettim. Aldım onu, poşeti geri koydum. Markete götürdüm. Dedim ki bakın bu ekşimiş. Tamam özür dilerler, fiş aldılar, bana yine karpuz verdiler. Sonra o karpuzu eve getirdim. Onu da yine aynı yıkadım, kestim. O da ekşimiş. Sonra nalet gelsin, bir soğuk karpuz yiyemedim. İçim yanmıştı bütün gün dışarıda. Attım o karpuzu da. Şimdi ofise toplantıya gidiyorum. Karpuz marpuz yiyemedim. Gidip oradaki işimi halledeceğim. Motoru da gittim tamir bakımdan aldım. Onu da getirdim. Oh, şimdi ofisten dönünce Gamze ile alışverişe gideceğiz. Buzdolabına bir şeyler almamız lazım artık. O da ütüyü bitirmiş, evi siliyordu. Ben de gelirim, terası merası yıkarım. Bir iki tane yıkanacak halı var, onları halledeceğim. Bugün yani inanılmaz sokaklardayım ve yorgunluktan ölüyorum, ölüyorum. Şöyle azıcık uyusam. Arkadaşlar, araba sürmeyi bilmiyorsanız ne yapacaksınız? Kendinize şoför eş alacaksınız. Sağ tarafa oturacaksınız. Rahat rahat gideceksiniz. Yerlene yerlene gidiyor Berol. Bak hanımım gayet güzel kullanıyor. Zaten biliyorsunuz ki ben bu arabayı kayınpederimden almıştım. En azından yabancılık da çekmiyor.
Yabancılık da çekmiyor ha.
Babasının arabası. Ey kızım. Gamze'ye diyorum ki bizim ailede en çok sevilen şey, hepimizin buzluğunda muhakkak bulunur.
Pekin ördeği. Rahmetli anneannem her dedem alışveriş yaptığında muhakkak bir tane Pekin ördeği aldırırdı. O yüzden bizim de almamız lazım. Karım dedi ki kabartma tozu al, pasta yaparız. İnşallah göreceğim o pastaları ben. Yalnız arabada şu an 5 paket makarna var. Şimdi bir araba sadece mutfak malzemesi aldık. Şimdi onları ödeyeceğiz, arabaya koyacağız. Bir arabada temizlik malzemesi almamız lazım. İşte çöp poşeti, o bu şu. Bir aydır hiç evde yokum, onlar da bitti. Yüzey temizleyici falan da alacağım. Allah aşkına bitter çikolatayı sen ne yapacaksın?
Ha, pastaların içine
He ya ya, ben hiç inanmıyorum öyle bu İzmir'de pasta yapacağını.
İnanmıyormuş.
Ben yapmam, sen tatlı matlı yapmazsın mı? Şekerpare. Yalnız gerçekten fiyatlar almış başını gidiyor. Hele ki az önce peynir reyonundan bir geçtim. Bir iki kahvaltı peynir aldım. Yani o 4-5 kalıp peyniri aldığınız ne kadar gelir o da Allah bilir. Kalabalık bir aile. Allah gerçekten yardım etsin. Biz şu an acımızdan ölüyoruz ki hele ben sabah kahvaltısı bile yapmamışım. Bir araba mutfak alışverişi yaptık, gittik arabaya koyduk. Şimdi geldik bolca çamaşır suyu, yüzey temizleyici bilmem bilmem neler aldık. Biz ne yiyeceğiz?
Açlıktan ben de ölüyorum.
Biz ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz?
Makarna. Makarna bugün daha ölsem yemem. Hiç kusura bakma, eve kıyma çıkarttım, köfte yapacağım. Evet, alışverişi bitirdik ve artık yemek yeme zamanı. Eve gidip bir şeyler hazırlayalım.
Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayar da insan.
Ah köfte, hain köfte, dün gece rüyama.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli.
Yani konunun benimle bir ilgisi yok.
10 dakika önce yaprak dökümü izliyordum. Şimdi kızılcık şerbetine sardım.
Benim ne yaptığımın pek bir önemi yok bence. Yani gençler için,
O değil de ben bugün o karpuzu yiyemedim.
onlar için herkesin biraz daha sakin olması, anlayışlı olması gerekiyor bence.
Şu an bardak bardak çok güzel kendime bol tomurcuklu bir kaçak çay demlemişim. Kokusu mis gibi.
Yani sadece sizin misafirlere ikram edilir eğer herkes için uygunsa.
Ama aklım hala karpuzda. O iki karpuzu da ekşimiş diye.
Tabii. Bence çok iyi düşündün Ömerciğim.
<laughs> Yarın her şekilde gidip karpuz alacağım kendime.
Uygun.
Allah izin. Bizim arka tarafta bir tane market var. <clears throat> Gerçekten karpuz kavunu çok güzel.
Paraya paravan koyarız.
Oraya gideceğim yarın. Bugün kendime neydi bu? Ballı mısır patlağı. Ondan aldım da çayını da çok seviyorum. Tabii Gamze çoktan uyudu aldım. Yorgunluktan öldü. Canı çıktı onun. Ben rutinim olduğu için kendime çay demledim. Şöyle. Sabah güneşi çalışan üstüne doğar. <laughs> Sabah 8'de kalktım, 8'de.
Gece yatmaz, sabah kalkmaz. Niye?
Meşhur patates soğan çuvalım gün yüzüne çıktı. Bunu ta gidip Eminönü'nden aldım. Niye diyeceksiniz? Çünkü gerçekten patates soğan içinde çürümüyor. Hem de nem yapmıyor. Gayet de şık. Yalnız bunu bir iki seneye birilerinin kolunda kol çantası olarak görürseniz şaşırmayın. Çünkü biliyorsunuz ki moda inanılmaz çabuk değişen bir şey. Ve muazzam bir patates çuvalı.